Evet gençler, sayfa 6, 7, 8'i de bir halledelim üstel fonksiyonun grafiklerini. Hemen akabinde logaritma konusuna bir geçeceğiz. Orada uzun uzun biraz konuşacağız. Şimdi ilk önce üstel fonksiyonda biz söylediğimiz şeyler vardı. Neydi o? İşte a sıfırdan büyük olacaktı, a 1 eşit olmayacaktı. Şimdi a sıfırdan büyük olacak ve a eşit değildir 1 olacak dediğimizde, şimdi burada iki tane olay var. Yani şöyle iki olay var. Bir kere sıfırdan büyük olacak, 1 eşit olmayacak. O zaman 0 ile 1 arasında bir kesim, bir de birden büyük bir kesim var. Şimdi diyoruz ki eğer o a kısmı 0 ile 1 arasındaysa ayrı bir değerlendireceğiz. Birden büyükse ayrı bir değerlendireceğiz. Şimdi 0 ile 1 arasında olduğunda ki biz biliyoruz 0 ile 1 arasındaki sayılar basit kesirler. Yani üzeri arttıkça küçülen kesirler. O yüzden burada azalan bir fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ileri gittikçe azalmaya devam ediyor. Ama birden büyük olan sayılar ise bileşik kesir olarak gözüküyor ve şunu söylüyorum ben. Bileşik kesirin üzeri arttıkça ne oluyor? Değer büyümeye başlıyor, değer devam ediyor, büyüyerek devam ediyor ve bu ifadeleri de biz artan fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi grafik üzerinde bir baktığımızda 2 üzeri x. Ne yapacağız? Bir kere şunu söylemiştik. Fonksiyonlar kesinlikle tüm reel sayılardan başlayıp pozitif reel sayılara giden ifadeler de üstel fonksiyonlar. Grafik üzerine gördüğümüzde tanım kümesi bütün reel sayılar ama görüntü kümesinin şu kısımda olduğu için ne olduğunu biliyorum? Pozitif reel sayılar kümesi olduğunu biliyorum. Şu anda 2 üzeri işte eksi 2 dediğimde 1 bölü 4'e, eksi 1 dediğimde 1 bölü 2'ye, 0 dediğimde 1'e, 1 dediğimde 2'ye, 2 dediğimde 4'e giden ifadeler ve fonksiyon ne oldu gençler? Böyle artan bir fonksiyon haline geldi. Neden? Çünkü 2 üzeri x yani birden büyük bir ifade, yani bileşik kesir olduğu için artan bir fonksiyon içerisine bu ifadeyi sokabiliriz. Ama bir sonraki ifadeye baktığımızda şimdi 1 bölü 2 ifadesi bir kere 0 ile 1 arasında. Ne demiştik? 0 ile 1 arasındaysa bir ifade, bu ifade basit bir kesirdi. Basit kesirlerin üzerleri arttıkça da ifadenin değerleri küçülme eğilimi gösteriyordu. Küçülme eğilimi gösterdiği için de ben bu fonksiyonlara azalan fonksiyonlar demiştim. O yüzden hemen bir denediğimizde işte 1 bölü 2 üzeri eksi 2 4, 1 bölü 2 üzeri eksi 1 2, 0. kuvvet 1, 1. kuvvet 1 bölü 2, 2. kuvvet 1 bölü 4. Gittikçe azalan bir fonksiyon haline geliyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Eğer bir fonksiyon 0 ile 1 arasındaysa, tabii bir fonksiyon değil, bir üstel bir fonksiyon, a üzeri x şeklindeki üstel bir fonksiyonda 0 ile 1 arasındaysa ifadeye biz azalan fonksiyon olduğunu söyleyeceğiz. Eğer fonksiyon birden büyükse ben bu fonksiyonun ne olduğunu söyleyeceğim? Artan bir fonksiyon olduğunu söyleyeceğim. Bunda bir sıkıntı yok.
Şimdi a çarpı 3 üzeri x eksi 1 artı b ifadesi olduğunu söylemiş. Şimdi ben bu ifadeye göre baktığımda artan bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü tabandaki sayı 3. Tabandaki sayı birden büyük. Birden büyük bir ifade olduğu için bu ifadenin artan bir fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir başlayalım. Şimdi a çarpı dedik ki şurada a çarpı 3 üzeri x eksi 1 artı b ifadesine baktığımda x eşittir. Atıyorum ne olacak? 0 için. Değer neymiş? 5 bölü 3. Şimdi x'i 0 olduğunda 5 bölü 3 oluyormuş. Burayı gördük. Peki 0 koyduğumuzda hemen diyorum ki a çarpı 3 üzeri eksi 1 artı b ifadenin sonucu 5 bölü 3. Toparladığımızda bu ifadenin biz 1 bölü 3 olduğunu biliyoruz. A bölü 3 artı b neye eşitmiş gençler? 5 bölü 3'e eşitmiş. Çok güzel. Şimdi diyor ki x'in yerine 1 yazdığında ise bu ifadenin sonucu nereye gidiyormuş? 3'e gidiyormuş. Hemen dedim ki x eşittir 1 için a çarpı 3 üzeri 1 eksi 1 0 artı b eşitmiş neye? 3'e. Yani a artı b ne yaptı gençler burada? 3 yaptı. Şimdi elimde iki tane veri var. Hemen bunları bir toparlayalım. Bunun altına bir a artı b'nin 3 olduğunu söyledim. Ne oldu? Şuradan şunu çıkartalım. B'ler gitti. A'dan a bölü 3'ü çıkardığımızda 2a bölü 3. 3'ten 5 bölü 3'ü çıkardığımızda hemen bakalım. Ne oldu? 2a bölü 3 ifadesi 4 bölü 3 yaptı. 3'ler sadeleşti. Şöyle yapalım. 3'ler sadeleşti. A'nın ne olduğu belli? 2. Peki A 2 ise B'nin ne olduğu belli? 1. Buna göre A eksi B farkını soruyor bana. Hemen dedim ki 2 eksi 1'den 1 olduğunu ifadenin biliyorum. Bunda şu an bir sıkıntı yok. Sadece artan ve azalan fonksiyonlara göre bir grafik vermişti ve o grafiği çok rahat bir şekilde çözdük. Şimdi bahsettiğimiz olayları bir kez daha bir geçelim. Bak, bir artan fonksiyon var. Birden büyük olduğunda netiz bu konuda. Bu fonksiyon artandı. Sebebi neydi? Bileşik bir kesir olması sebebiyleydi. 0 ile 1 arasında olduğunda ise bu fonksiyonun ne olduğunu biliyorum. Azalan fonksiyon olduğunu biliyorum. Grafikleri de aynen bu şekilde sıfırdan büyükse, 0 ile 1 arasındaysa bu ifade bu. Birden büyükse böyle bir grafik olduğunu, bunun artan fonksiyon, bunun azalan fonksiyon olduğunu görebiliyoruz. Ama değişmeyen bir şey var ki ne onlar? İşte birebirliği bozulmuyor. Örtenliği bozulmuyor. Artanlığı bozulmuyor değil mi mesela bu ifadede? Ve görüntü kümesi hala pozitif reel sayılar. Herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Sadece tabandaki sayının 0 ile 1 arasında olduğunda azalan olduğunu, birden büyük olduğunda artan bir fonksiyon olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi Burada özel bir ifade var. Özel ifade şu. Diyoruz ki üstel fonksiyonun bir artan mı azalan mı bir fonksiyon olduğunu anlamak için x'in işaretine bakacağız. Şimdi x'in önündeki işareti. Eğer x'in önündeki işaret mutlaka pozitif olması gerekiyor. Negatif bir ifade ise önündekini ters çevireceksin. Önündeki ters döndüğünde x'in ifadesi pozitife dönecek. O yüzden artık o tabandaki ifadeye o zaman bakacaksın. Yani ifade eğer x'in önündeki katsayı diyeyim eksili bir ifade ise önce artıya çevireceksin. Artıya çevirme yöntemi önündeki ifadenin ters dönmesiyle ilgili. Ondan sonra ters döndüğünde 0 ile 1 arasındaysa azalan, birden büyükse artan bir fonksiyon olduğunu söyleyeceksin. Şimdi bakalım. Diyor ki f, g, h, R'den R artı olmak üzere aşağıda verilen fonksiyonların artanlık ve azalanlığını inceleyeceğiz. Ne demiştik? Kesinlikle bu incelemeyi yaparken x'in katsayısının eksi mi artı mı olduğunu söylememiz gerekiyor. Çok güzel. Şimdi 4 üzeri x artı 1. X'e bakıyorum. Önündeki ifade pozitif. Herhangi bir sıkıntı yok. 4 ifadesi de birden büyük olduğu için bu ifadenin net bir şekilde ben artan bir fonksiyon olduğunu söyleyebilirim. Tamam, bu fonksiyon artan. Geldim ikinci ifadeye. Şimdi ilk etapta burada bu hatayı yapmayın. Hocam 1 bölü 3 0 ile 1 arasında azalan değil mi? Dedim ki önce x'in katsayısına bakacağım. X'in katsayısı burada eksi. Ne olması gerekiyor? X'in katsayısının kesinlikle pozitif bir ifade olması gerekiyor. Dedim ki 1 bölü 3 üzeri 3 eksi x ifadesini ben ters çevirdiğimde, yani 3 olduğunda x eksi 3 oldu mu? Süper. Çünkü ters döndü. Şu anda x'in katsayısı pozitif mi? Pozitif. Evet, yorumunu şimdi yap. Yani 3 ifadesi birden büyük olduğu için fonksiyonun 3 birden büyük olduğu için fonksiyonun ben ne olduğunu biliyorum? Artan bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Şimdi üçüncü ifadeye geldiğimde x'in önündeki katsayı, evet, herhangi bir sıkıntı yok, pozitif. Önündeki sayıya bakıyorum. Peki tabandaki sayı 1 bölü 2, yani basit bir kesir. Yani 0 ile 1 arasında olan bir kesir. Yani fonksiyon kesinlikle azalandır. Sebebini de söyledik. 0 ile 1 arasında olduğundan dolayı. Tamam, bir sıkıntı yok. Örnek 11'e bakalım. Dedi ki üstel fonksiyon azalan bir fonksiyon olduğuna göre. Ne demiştik? Azalan fonksiyon özelliği neydi? Tabandaki sayının 0 ile 1 arasında olması gerekiyordu. O zaman biz tabandaki sayıyı hemen 0 ile 1 arasında olduğunu söylüyorum. Çok güzel. 9'u karşıya attım. 3'e. 9'u karşıya attım. 10. İfade ne oldu? 9 bölü 3. 3 küçüktür m küçüktür 10 bölü 3 olduğunu ben net bir şekilde söyleyebilirim. Bana m'nin bulunduğu en geniş aralığı sormuş. En geniş aralıkta neymiş gençler? 3 ile 10 bölü 3 arasında olacaktır. Şimdi geldik örnek 12. Şimdi burada bir değiştirmemiz gereken bir şey var. Neden? Çünkü abi x'in katsayısı eksili. Ne demiştik biz? X'in katsayısı pozitif olsun ki önündeki ifade hakkında yorum yapabileyim. Şimdi bu ifade bir kere eksi x olduğuna göre bu ters bir döndür. Yani ifade şu hale gelsin. Dedim ki 2a eksi 1 bölü a eksi 3 üzerine x. Çok güzel. 2a eksi 1 bölü a eksi 3 x olduğunu biliyorum. Şimdi bana diyor ki bu ifade artan bir fonksiyon. Bir kere ifadenin artan bir fonksiyon olması için 2a eksi 1 bölü a eksi 3 ifadesinin ne olması gerekiyor? Birden büyük olması gerekiyor. Şimdi burada sakın gençler a eksi 3'ü karşıya atmayı denemeyin. Çünkü biz a hakkında bilgiye sahip olmadığımız için, negatif mi pozitif mi olduğunu bilmediğimiz için eşitsizlik yön değişir mi değişmez mi onu bilemeyiz. O yüzden 1'i biz sol tarafa atalım. Yani 2a eksi 1 bölü a eksi 3 ifadesi eksi 1 büyüktür 0. Hemen toparla. Dedim ki 2a eksi 1 şunu karşıya çarptığımda eksi a artı 3 bölü a eksi 3 ne oldu? Sıfırdan büyük. Toparla. A artı 2'ye a eksi 3 sıfırdan büyük. Bu olması gerekiyor. Şimdi a artı 2'nin köküne a artı 2'nin kökü eksi 2, a eksi 3'ün köküne a eşittir 3. Hemen şimdi bir kök tablosu çizdiğimizde bunları bir boy sırasına dizelim. Eksi 2 ve 3 olduğunu biliyorum. İşarete baktığımda işaret artı, işaret eksi, işaret artı, işaretin artı olduğunu söyleyebilirim. Sıkıntı yok. Şimdi sıfırdan büyük olan kısmı istiyor benden. Yani pozitif olan kısmı istiyordu. Ama bana diyor ki A'nın alamayacağı değerler. Yani bunun zıttı, bunun değilini istiyor benden. Küçük eşittir sıfır olan yerleri istiyor benden. Peki bu ifadeye göre küçük eşittir sıfır olan yerler tam olarak şu kısım değil mi? Eşitliği de unutma. Yani alacağı değerler eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 olmak üzere kaç tane değer alacaktır burada? 6 tane değer alacaktır diyorum. Unutma. A'nın alacağı değil de A'nın alamayacağı değer söylemiş. Büyüktür 0 ifadesinin değili ne olacaktır? Küçük eşittir 0 olmak zorunda. Şimdi hemen bakalım neler var sırada. Bir not vermiş. A üzeri x ve A birden büyük iken A değeri büyüdükçe grafiğin kolu y eksenine yaklaşır. Tamam. Yani şu ifadede A üzeri x ifadesinde A büyüktür B büyüktür C diyor. A birden büyük de A değeri büyüdükçe yaklaşacak. Tabii bunu şöyle kendimiz herhangi bir hani kural budur diyerek değil de kendimize çıkartabiliriz. Şimdi örneğin bir tane x ifadesi bir alalım. Buraya 1 diyeyim ben. Hepsinde ortak olan bir x aldım. Şimdi ben yukarısının ilk en baştaki en üsttekinin A olduğunu, alttakinin B olduğunu, bir alttakinin de C olduğunu söyleyebilirim. Ve buna göre de A büyüktür B büyüktür C ifadesini kendim çıkartabilirim. O yüzden formülize etmekten ziyade değer denemek bizim için daha mantıklı. 0 ile 1 arasındayken A değeri büyüdükçe grafik y eksenine yaklaşır. Aynı mantığı burada 1 olduğunu söyleyebilirsek Hemen dedim ki burası A, işte burası B, burasının neydi bu? Pardon, şu turuncu C'ymiş, özür dilerim. Şu C, şu B, şu da A olduğunu söyleyebiliyorum ve A küçüktür B küçüktür C ifadesini net bir şekilde buradan kendim çıkartabilirim. Ortak bir x değeri aldığımızda görüntülerine baktığımızda hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Şimdi bununla ilgili bir uygulama var mı? Var. Diyor ki yukarıda grafiği verilen sarı, yeşil ve kırmızı renklerle gösterilen f, g ve h üstel fonksiyonlarını aşağıdaki üstel fonksiyonlarla eşleştiriniz. Bir kere mavinin ben ne olduğunu biliyorum, mavi ifadesini. Azalan bir fonksiyon olduğu için basit bir kesir olması gerekiyor. Şimdi baktığımızda 3 bölü 2 bileşik bir kesir, 5 bölü 3 bileşik bir kesir ama 0.2 basit bir kesir olduğuna göre bu fonksiyon ne olması gerekiyor? Kesinlikle azalan bir fonksiyon olması gerekiyor. Peki azalan bir fonksiyon nerede var bu grafikte abi? Mavide var. Demek ki şu fx fonksiyonu, yani maviyle çizdiğimiz fx fonksiyonuymuş. Daha demin bir kural verdik. Dedik ki bak kollar yukarı kollar aşağı. Şimdi 5 bölü 3 büyük mü 3 bölü 2'den? Evet. 5 bölü 3 3 bölü 2'den büyükse y eksenine daha mı yakın olması gerekiyor? Evet. O zaman gx fonksiyonu ne olması gerekiyor gençler? Kırmızının gx y eksenine daha yakın olduğu için hx'in de yeşil olması gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Gx'in kırmızı olduğunu biliyorum. Hx'in de yeşil olduğunu biliyorum. Dediğimiz gibi tabandaki sayı büyüdükçe biraz daha böyle y eksenine bir yaklaşma söz konusu. Şimdi 2 üzeri x fonksiyonunda bu dersin başından beri bahsettiğimiz şeyler aslında. Fonksiyonun birebir olduğundan bahsediyor. Görüntü kümesinin pozitif reel sayılar olduğunu göstermek adına yapılmış bir şey. O yüzden görüntü kümesiyle değer kümesi burada eşittir ve bu ifadenin ne olduğunu biliyoruz artık. Örten bir fonksiyon olduğunu biliyoruz. Şimdi 2 bölü 3 üzeri x fonksiyonu verilmiş. Buna göre bir bakalım. Diyor ki f fonksiyonu birebir bir örtemdir. Neye bakacağım? Bir kere abi bu 2 bölü 3 üzeri x. Çok güzel bir üstel bir fonksiyon. Hatta üstel fonksiyonu özelliklerini açtığımızda neleri biliyorum? 0 ile 1 arasında olduğunu biliyorum. Yani bu a üzeri x şeklinde bir ifade ise 0 ile 1 arasında olduğunu biliyorum. O yüzden bir kere üstel fonksiyon olduğu için birebir bir örten olduğunu biliyorum. Evet. 0 ile 1 arasında olduğu için, basit bir kesir olduğu için fonksiyonun azalan bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Çok güzel. Şimdi f fonksiyon tektir diyor. Şimdi tek fonksiyonun özellikleri neydi? Bir kere orijine göre simetrik olacak ya da f eksi x ifadesi eksi f x'e eşit olmak zorunda. Doğru. Ya f eksi x eksi fx'e eşit olmak zorunda. Şimdi buna göre bir şeyler yaptığımızda. Şimdi 2 bölü 3 üzeri eksi x dediğimde neye eşit olmasını bekliyor benden?
Eksi 2 bölü 3 üzeri x'e eşit mi? Hayır abi. Şimdi eksinin görevi neydi? Üstteki eksinin görevi neydi? Öndekini ters çeviriyordu. Çevirdiğinde 3 bölü 2 üzeri x yaptı mı? Peki bu ifadeyle bu ifade eşit mi? Değil. O yüzden f fonksiyonu tektir diyemiyorum. Zaten şunu da söyleyebilirim. Tek fonksiyonlar orijine göre simetrik ama 2 bölü 3 üzeri x fonksiyonunun grafiği şöyle bir şey olacak değil mi? Aşağı inmeyecek. Niye? Çünkü görüntü kümesi pozitif reel sayılar. Görüntü burada olacak. Aşağı inmediği için orijine göre simetrik olmayacak. Bu sebepten dolayı fonksiyon tektir. Yanlış. Yani cevabım ne olması gerekiyor? 1 ve 2 olması gerekiyor. 8. sayfa buydu. Testleri en son çözeceğim. Bittiği zaman çözeceğim. Logaritmayı bitireyim. Konu anlatımını bitireyim. Ondan sonra testlere de teker teker geçeceğim. Şimdi logaritmada görüşmek üzere.